CHP Grup Başkan Vekili Murat Emir yayınımızda şimdi. Geçmiş olsun, hoş geldiniz yayınımıza Sayın Emir.
Teşekkür ederim. Tabii yani hoş bulduk demek isterdik ama maalesef adeta neredeyse her sabah böylesine saldırılarla muhatap oluyoruz. Hem Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak hem de Cumhuriyet Halk Partilileri ve tüm Türkiye olarak aslında. Gerçekten bu çılgınlığın, bu akıl tutulmasının nerede duracağını, nerede biteceğini anlamaya çalışıyoruz. Biz dik durdukça, sıkı durdukça, ayakta kaldıkça her yere saldıran bir gözü dönmüşlükle karşı karşıyayız. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Her bir CHP'li, belediye başkanı olsun, milletvekili olsun, siyasetçi olsun, hele hele kamu görevi yapan belediye başkanları elbette her kuruşun hesabını verirler. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tabii ki şeffaf yönetim gereği biz yargılamadan korkacak insanlar da değiliz. Ama sabahın bir vakti gözaltına alınmaları asla doğru bulmuyoruz. Özellikle Zeydan Karalar ve Abdurrahman Tutdere yakın tanıdığımız çalışma arkadaşlarımız ve herkesin bildiği, herkesin tanıdığı, milyonların gönlünde taht kurmuş, seçilmiş kişiler. Bu kişileri çağırsalar zaten sabah istedikleri saatte gelir, ifadelerini verir, çıkarlar. Ama bunları adeta bir terör örgütü suçlusu veya bir katil gibi cezaevine gözaltına alınmaları peşin peşin bir haysiyet cellatlığı. Ve her gözaltından sonra gördüğümüz görüntüler var. Bizim başkanlarımızı, o milyonlara hizmet etmiş kişileri adeta böyle iki polisin arasında ellerinde zaman zaman plastik kelepçe bile olduğu zamanları gördük. Polis kamerasının böyle açısının, ışığının, görüntüsünün ayarlandığı ve yandaş medyadan servis edildiği süreçleri gördük. Yani burada peşinen bir suçlu gösterme, işte boğazlarına kadar yolsuzluğa batmışlar algısı yaratma, bunun üzerinden bizim arkadaşlarımızın kişilik hakları ile oynama noktasına geliyorlar. Bizim itirazımız bunadır. Yargılanmaktan hiç kimse kaçmaz. Elbette ki yargılanırlar, elbette ki hesap verirler. Ve sonunda elbette ki bağımsız bir yargılama olursa suçsuzlukları ortaya çıkar. Ama sabahın bir vakti gözaltına alınmaları, gözaltına alındıktan sonra adeta neredeyse bir kural olarak tutuklanmaları asla doğru değil. Tutuklamanın bir istisna olması gerekir. Tutuklama nedir? Ya kaçma şüphesi vardır, ya Zeydan Karalar nereye kaçacak? Nereye kaçacak Zeydan Karalar? Veya delilleri karartma şüphesi vardır. Şimdi küçük bir bilgi geldi bana.
Daha bir önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanı değil, Seyhan Belediye Başkanlığı döneminden kalma bir dosya gibi düşünüyorum ben. Dolayısıyla bunlar böyle itirafçılar üzerinden, baskıyla alınan ifadeler üzerinden yürütülen soruşturmalar. Arıyorlar, tarıyorlar, somut bir belge, somut bir bilgi, somut bir delil bulamıyorlar. Ama toptan tutukluyorlar, toptan özellikle iş adamlarını baskıyla, tehditle iftira atmaya zorluyorlar ve o iftiralar üzerinden diğer arkadaşlarımızı gözaltına alıyorlar, tutukluyorlar. Yani karşımızda da karşı karşıya olduğumuz durum bir düşman hukuku, olağan bir olması gerektiği gibi bir yargısal faaliyet, bir gözaltı, bir tutuklama, bir dosya, bir soruşturma değil. Bunun anlaşılması gerekiyor. Bir siyasi saldırı altındayız. 31 Mart'ta kaybettikleri belediyeleri birer birer tekrar almak, alamadıkları belediyeleri de çalışamaz hale getirmeyi planlıyorlar. Ve bütün belediyelerimize dönük büyük bir saldırı var. Aslında bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamamına dönük bir saldırı. Hatta bizim demokrasimize dönük bir saldırı. Bir halkla yapamadıklarını, halkın gönlüne giremeyişlerini ancak ve ancak adliye koridorlarında savcılıklar marifetiyle, kolluk marifetiyle yürütmeye çalışıyorlar. Ama böyle de başaramayacaklar. Yani şöyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yolsuzluğa batmış durumda. Ama şunu da soruyoruz. Ya bir tek yolsuzluk Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde mi var? Bakın yüzlerce dosya gönderiliyor Ankara'dan, İstanbul'dan savcılığa. Yüzlerce dosya gönderiliyor İçişleri Bakanlığı'na. Bir tanesinin kapağı bile açılmıyor. Ama Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hakkında somut isnat dahi yokken, somut bir delil dahi yokken, somut bir delil başlangıcı dahi yokken peşin peşin gözaltına alınıyorlar ve iftiracı olmaya zorlanıyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Elbette ki yolsuzlukların üzerine gidilmelidir. Varsa herkes hesabını vermelidir. Elbette ki kamuoyu vicdanı rahatlatılmalıdır. Ama bunu yapıyorken ceza usul hukukunun kurallarına, kişilerin kişilik haklarına saygılı bir şekilde ve daha da önemlisi bu belediye başkanlarımızı seçen halkın iradesine saygılı bir biçimde davranmak, tutuksuz yargılamak, görevlerinin başında kalmasını sağlamak ve o kişileri cezaevine koyarak aslında millet iradesine saldırmamak, darbe yapmamak gerekiyor. Bizim itirazımız bunadır.
Şimdi aslında sürecin başında gizli tanık ifadelerini konuşuyorduk. Görmüştüm, duymuştum'a dayanan. Ardından da etkin pişmanlıktan yararlananların sayısı gün geçtikçe arttı.
Öyle.
Hatta CHP lideri Özgür Özel ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında da yine bunun polemiği vardı. Şimdi de yine bu operasyonların etkin pişmanlıktan yararlananların verdiği ifadeler kapsamında devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz ve CHP lideri Özel de ifadelerin baskıyla aileleri tehdit ederek alındığını söylemişti.
Öyle biz bunu biliyoruz zaten. Şimdi sürekli biz arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Avukatları var. Ve bize anlattıkları şu. Alıyorlar mesela normalde avukatı ile görüşmesi lazım. Avukatının yanında hazır olması lazım. Alıyorlar, götürüyorlar. Revire diye çıkartıyorlar, savcının karşısına çıkartıyorlar. Avukatım nerede diyorlar. Diyor ki bu bir görüşme değil, bu bir soruşturma değil, bu bir karşılıklı sohbet edeceğiz diyor. Sonrasında duruma göre ya şu ifadeyi imzala, şunları suçla, şunları anlat bize ya da bir daha çocuklarını göremezsin, bir daha evine gidemezsin, bir daha yakınlarına kavuşamazsın diyorlar. Malına el koyarız dedikleri insanlar var. Yani zaten bakarsanız dosyaların içerisine somut hiçbir delil yok. İftiracıların iddiaları söz konusu. Şimdi iftiracıların iddiaları üzerinden bizim seçilmiş belediye başkanlarımızı teker teker, üçer üçer alıyorlar, cezaevine koyuyorlar. Bunun adı düşman hukukudur. Bunun adı milli iradeye saldırıdır. Bunun adı darbedir. Bunun adı cuntadır. Bizim itirazımız buna.
Peki aslında siz de ifade ettiniz, bu artık CHP'ye yönelik bir operasyon zinciri diye. Bundan sonra bir yandan tabii devam eden millet iradesine sahip çıkıyor mitinglerini de biliyoruz. CHP'nin yol haritası nasıl olacak?
Alo. Alo, duyabiliyor musunuz?
Evet, siz duyabiliyor musunuz?
Şöyle ya biz bugüne kadar ne yaptıysak bunun aynısını yapacağız. Biz buna karşı direneceğiz. Hukuksuzluğa karşı direneceğiz. Haksızlıklara, adaletsizliğe karşı direneceğiz. Halk iradesine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Seçilmiş başkanların cezaevine konmasını ve bu yollarla belediyelerin AKP'lilerin eline geçmesini, o belediye rantına onların konmasını, eski bildikleri çarkı çevirmeye devam etmelerine itiraz edeceğiz. Tabii biz bunu halkımızla yapıyoruz. Başka türlü bir başarma olanağımız da yok. Saraçhane'de milyonlar vardı. Yüz binlerle Anadolu'nun her kentinde olmaya devam ediyoruz. Bu akşam Amasya'da olacağız. Ve biz bu adaletsizliklere boyun eğmeyeceğiz. Dediğim gibi biz yargılanmadan kaçmayız. Her bir kör kuruşun hesabını veririz. Ama böylesine sabahın bir vakti, böylesine tutukluluklarla, böylesine peşin peşin haysiyet cellatlığıyla yürütülen bu karalama operasyonuna da boyun eğmeyeceğiz.
Bunların aslında bu uygulamaların bir algı yönetimi olduğunun altını çiziyorsunuz siz de.
Elbette, elbette. Tabii baştan sona algı. Çünkü dosyaların içi boş kalıyor. Boş kaldıkça genişletmek için yeni iftiralara yönelmek durumunda kalıyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olun.